17 Ocak 2022 tarihinde yeni Brawl Pass sezonumuz Kaplan Yılı yani 10. sezon geliyor. Bu sezonla birlikte de ekranda görmüş olduğunuz yeni kromatik karakterimiz Fang oyuna eklenecek. Daha önce Fang vs tüm karakterleri belki izlemişsinizdir. Şimdiye kadar gelmiş geçmiş birebir vs'lerdeki en iyi karakter diyebiliriz. Bu videoda hem Fang'in seslerine ve Türkçe anlamlarına hem de Fang'in hayat hikayesine birlikte bakacağız. Aynı zamanda oyunun içerisinde şu anda bende 4 tane ücretsiz rozet var arkadaşlar ve bu ücretsiz rozetlerin nasıl alınabileceğini, nasıl oyuna geldiğini de yine bu videonun içerisinde sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Dünkü Grom'la ilgili sesleri, Türkçe anlamları ve gizemli geçmişiyle ilgili videoma 5000 like atarsanız bugün Fang'le ilgili aynı videonun geleceğini söylemiştim ve bu video işte o video. Eğer bu videoya da 5000 like gelirse arkadaşlar yeni gelecek karakter Grom'un etkinliğinde ücretsiz bir şekilde nasıl alabileceğinizle ilgili bir video daha gelecek. Aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu tür güncel Brawl Stars içeriklerini de kaçırmamış olursunuz. Eğer Edgar karakterini seviyorsanız muhtemelen Fang karakterini daha çok seveceksiniz arkadaşlar. Çünkü Fang de aynı Edgar gibi çok güçlü olduğunu düşünen biraz böyle özgüveni yüksek karakterlerden biri. Hem sözlerinde hem de hikayesinde de bunu zaten görebiliyoruz arkadaşlar. Fang karakteri de yine Star Park'ın yerel sinemasında çalışan bir karakter, bir aktör diyebiliriz. Ve bir kung fu ustası arkadaşlar. Özellikle uçan tekmeleriyle rakiplerini yere sermeye bayılıyor. İlk olarak isterseniz Fang'in seslerini ve Türkçe anlamlarını birlikte dinleyelim. Yine seslerine bakarken bulduğunuz detayları, gizemleri aşağıda yorum kısmına yazmayı unutmayın. Özellikle Edgar'la benzer çok fazla sözü var. Bu sözlerden de bulduklarınız olursa mutlaka yorum kısmında yazın. Fang'in sesleri ve Türkçe anlamlarını dinledikten sonra hayat hikayesine de birlikte bakacağız ve daha sonra da oyunun içerisindeki 4 ücretsiz rozeti birlikte toplayacağız. Ücretsiz rozetleri nasıl alabileceğinizi de size anlatacağım. Fang'in sesleri ve Türkçe anlamlarına geçmeden önce Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. Yemek Sepeti'nin ana sayfasına girdiğiniz zaman yeni bir tane kampanya var arkadaşlar. Yedikçe yediren hafta şeklinde bir tane resim göreceksiniz. Ve yemek siparişi verdikçe de toplamda 75 TL'ye kadar bir indirim kazanabiliyorsunuz. İlk siparişinizden sonra vereceğiniz ikinci siparişinizde cüzdan bakiyenize 20 TL, üçüncü siparişinizde 30 TL, dördüncü siparişinizde 40 TL, beşinci ve sonraki siparişlerinizde ise 75 TL'lik bir cüzdan bakiyesi kazanıyorsunuz. Sonra bu cüzdan bakiyenizi de normal para gibi kullanıp yemek siparişi verebiliyorsunuz. Kampanya haftasının sonuna kadar maksimum 75 TL'lik bir cüzdan bakiyesi kazanılabiliyor ve kampanyadan her kullanıcı sadece bir kez faydalanabiliyor. Kampanyadan faydalanmak için de minimum 40 TL'lik bir sipariş oluşturmanız lazım ve kazandığınız cüzdan bakiyenizi de 31 Aralık gün sonuna kadar, bu yılın sonuna kadar kullanmanız gerekiyor. Ve cüzdan bakiyesini kabul eden restoranlardan sipariş verebiliyorsunuz. Ana ekrandaki yedikçe yediren hafta resminin üstüne tıkladığınız zaman kampanyanın tüm detaylarına oradan da zaten ulaşabilirsiniz.
Siz de Yemek Sepeti'nden sipariş vermek isterseniz açıklama kısmında Yemek Sepeti'nin bize özel sağladığı linke tıklayabilir ve bu kampanyadan faydalanabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyelim. Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkür ediyorum ve hemen isterseniz videomuza dönelim. Şimdi isterseniz Fang'in sesleri ve Türkçe anlamlarına bir bakalım. Siz de Türkçe anlamlarını dikkatlice okuyun. Dikkatinizi çeken sözleri mutlaka yorum kısmına yazın.
Enjoy it while you can. A worthy adversary. All right, impressive. Whoa, that was too close. Fantastic! Oh, you got fanged! Fear the fang. Check me out. I got moves. You butter believe it. <laughs> No one defeats the Fang. It's popcorn time. I'm popping off, losers. Hey, enough about you. Let's focus on me. Golden Fang. Buttery smooth moves. <laughs> Wanna fight the Fang? <laughs> It's time for some action. Okay, challenge accepted. My foot, your face, it's on. All right, you get a kick out of this. Woo! Pop and chop. Free refills on Foot Punch. Assault and buttery. Woo! Snack run! The heat is on! Dragon Fang! Dragon Fang! Power Fang! Can I kick it? Super Jump Kick Dash! You're so corny! We shall meet again, my friend. <sighs> How do I look? Fang it! Furious Fang!
Sözlerde de dikkatinizi çekmiştir muhtemelen arkadaşlar. Fang karakteri aynı Edgar karakteri gibi dikkat çekmek isteyen, çok güçlü olduğunu bütün herkese göstermek isteyen biraz böyle şovmen bir karakter diyebiliriz. Zaten bir film yıldızı, bir aktör gibi de düşünebiliriz. Yani bir aktör aslında zaten kendisi ve Star Park'ın sinemasında çalışıyor söylediğim gibi. Bu karakter hem hikayesiyle hem de oyundaki oynanışıyla gerçekten çok çok güçlü ve çok çok eğlenceli. Yani şimdiye kadar gelmiş geçmiş en iyi Brawl Pass karakterlerinden birisi olacak diye tahmin ediyorum. Eğer VS videosunu izlemediyseniz VS videosundaki bölümleri, özellikle o süper kullandığı bölümleri de bir izlemenizi tavsiye ederim. Böyle tak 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 diye bütün herkese uçan tekmeyle herkesi yere serebiliyor.
Yani özetlemek gerekirse Fang'in hikayesi Grom'un hikayesi gibi hüzünlü bir hikaye değil arkadaşlar. Grom biliyorsunuz çocukluğunda çok fazla psikolojik sorunlar falan yaşayan bir karakterdi. Dün incelemiştik ama Fang öyle değil. Fang bir film yıldızı ve gerçekten de çok çok güçlü bir karakter. Sözlerinde özellikle Feel the Fang, yani Fang'i hisset şeklinde böyle egonun tavan yaptığı sözlerden bir tanesini görmüşsünüzdür. Yine How do I look, yani nasıl görünüyorum sözü de Fang'in ne kadar özgüvenli bir karakter olduğunu gösteriyor. Şimdi de gelelim ücretsiz rozetlere arkadaşlar. Bakın dükkana girdiğimiz zaman 3 tane ücretsiz rozet görüyoruz. Bir tanesi Nita, bir tanesi Dynamike, bir tanesi de Penny. Hatta bir de yeni rozet var burada, yılbaşı hediyesi. Bu yılbaşı hediyesi zaten hepinize gelmiştir. Diğer 3 tane rozet de arkadaşlar bildiğiniz gibi eski yılbaşı güncellemesindeki kostümler ve bu kostümleriniz eğer varsa buradaki rozetleri de yine ücretsiz olarak oyunun içerisinden alabiliyorsunuz. Buradaki rozetler bir bonus olarak verildi arkadaşlar ve 2020 yılının yılbaşı güncellemesinde gelen kostümler Kardan Adam Tick, Yılbaşı Partisi Frank, Elf Penny kostümü gördüğünüz gibi 2018 yılbaşı kostümü, Kırmızı Burunlu Nita da aynı şekilde ve Noel Baba Mike de aynı şekilde. Yani 2018'deki yılbaşı kostümleri olan hesaplara bunlarla ilgili ücretsiz bonus birer tane rozet verdiler diyebiliriz. Şimdi isterseniz öncelikle o rozetleri bir toplayalım arkadaşlar. Şuradaki Nita rozetini alalım. Şurada Dynamike rozetini alalım. Ve burada da Penny rozetini alalım. Hatta şuradaki ücretsiz rozeti de alalım. Bunları siz de günlük olarak toplamayı unutmayın. Şurada yine yılbaşı hediyemiz varmış. Bunu da alalım arkadaşlar. Ve 2020 Brawlidays yani yılbaşı güncellemesindeki kostümler de yarın itibariyle oyuna eklenecek. Bu kostümlerin tümünü aldığınız zaman da yine bunlarla ilgili ücretsiz rozet verileceği şeklinde bir bilgi geldi. Hani böyle paket şeklinde yapıyorlar ya, işte yılbaşı kostümleri diye bütün hepsini alırsan sana bütün hepsiyle ilgili rozet veriyorlar. Belki öyle bir şey olabilir. Ama yarınki yılbaşı kostümlerinde 2018 yılbaşında gelen biraz önce göstermiş olduğum Penny, Nita ve Dynamike da gelecek mi? Onunla ilgili net bir bilgi yok. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Zaten 2019 yılbaşı kostümlerinde de biliyorsunuz korsan temalı kostümler gelmişti. Yarın geleceği söylenen 2020 yılbaşı kostümleri ise Kardan Adam Tick ve Yılbaşı Partisi Frank. Yine Fındık Kıran Gale kostümü de 2020 yılbaşında gelmişti ama o bir Supercell Make kostümüydü. Yani yılbaşı kostümü değildi. O yüzden onu belki yılbaşı kostüm paketine dahil etmeyebilirler. Bakalım yarın bekleyeceğiz, göreceğiz. İnşallah hem 2018 hem 2019 hem 2020 bütün hepsini bir paket yapıp tamamını bir paket olarak bize sunarlar. Ve bu kostümler sezonsal olarak yani yılda bir kere geliyor arkadaşlar. Hani yılın ortasında arada tekrar dükkanda göremeyeceğimiz kostümler. Az bulunan kostümler diyebiliriz. O yüzden yılbaşı kostümlerini almayı ben tercih ediyorum genellikle ve hepsini alıyorum. Şurada bir de ücretsiz kutum varmış abi. Şunu da bir açalım. Evet, oradan da. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi eğer bu videoya da 5000 like gelirse arkadaşlar Grom'un etkinliğindeki haritalarda hangi karakterlerle, hangi komplarla nasıl oynamak gerekiyor, nasıl kolay bir şekilde ücretsiz alabilirsiniz, bununla ilgili bir video hazırlayacağım. O yüzden aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Güncel Brawl Stars içeriklerini kaçırmamak için de kanala abone olup tüm bildirim zilini açabilirsiniz. Ve son olarak da ekranda gördüğünüz gibi marketten kod bölümüne Onur yazarak bana Destek olursanız bu tür içerikleri çok daha fazla sizlerle paylaşabilirim. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.